Sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. 31 Aralık 2024 Salı gününden, yılın son gününden artık yeni yıla 2025'e az bir zaman kaldı. Umarız ki kötü geçen 2024'te 2025 yılı daha güzel, daha iyi geçer. Sağlıklı günler görmek nasip eylesin inşallah hepimize. Evet, yılın son gününde 7 koşulu Adana programında güzel yarışlar var. Ufak çaplı yine sizler için birkaç at çıkardık. Umarız ki faydamız olur. Günün birinci ayağında 2 numaralı Kayıhan Bey yüksek ihtimal kazanması lazım. 10 numaralı Angie Baby, 6 numaralı Turbo Tufanı ve 1 numaralı Heart Attack yazılabilecek olan isimler. İkinci ayağa geldiğimizde 4 numaralı Handsome Lake. Bu atın kazanmasını bekliyoruz. Banko atılabilir. Günün 3. ayağına geldiğimiz zaman 5 numaralı Monsieur Göksu. Bu da kazanması olası bir at. Rakibi var. İşte 2 numaralı Aternitas. Belki o ilave edilebilir. Günün 4. ayağına geldiğimiz zaman 4 numaralı Strong Together, 8 numaralı Philadelphia ve 3 numaralı Good Falls arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Tercihinizi yaparsınız. Günün 5. ayağına geldiğimiz zaman 2024'ün en iyi jokeyi Vedat Abiş idaresinde 4 numaralı Berat'ımın kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum. Günün son ayağına geldiğimiz zaman 4 numaralı Kocatepe, 10 numaralı Rajbera ve 9 numaralı ikimiz arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Umarız ki her şey gönlünüzce olur. 2025 yılı sağlık, mutluluk, huzur, dostluk, barış, küfürsüz bir günler yaşamak nasip etsin. Hem siyasi hayatımızda hem sosyal hayatımızda her şey en iyisiyle güzel olması temennisiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni sezonda görüşmek üzere diyorum. Sevgiler, saygılar Adana'dan, ArapBaba'dan.